إسماعيل، بالله عليك اقطع لي راسك.
E, farklılığından dolayı hücrenin de geçirgenlik, e, hücre membranının geçirgenliği, e, daha doğrusu her iyonun e, kendine has geçirgenliği olduğu için sodyum için böyle bir e, elektriksel eş devre e, söz konusu.
فيك تحكي خطوات واضح أخوي.
Potasyum için e, bu şekilde, biraz önceki klorür için e, böyle, biraz önce zaten bunların hepsinin bir arada olduğu ve Nernst denklemine e, tek iyon için potansiyel farkı hesaplaması yapılan Nernst denklemine ek olarak birçok iyonun oluşturduğu e, potansiyel farkını Goldman-Hodgkin e, eşitliğiyle hesaplayabiliyorduk. E, hücre içi, bunları ezberlemenize gerek yok ama neyi bilmeniz gerekiyordu? Hücre içi ve hücre dışı e, e, sodyum potasyum dağılımlarını, hücre içinde potasyum daha fazla, hücre dışında sodyum daha fazla ve klorür daha fazla ve hücre içi de negatif.
Klor, kalsiyum.
E, membran dinlenim potansiyelinde ne dedik? Bazı iyonların difüzyonunu engellediğini biliyoruz membranın. İki tarafı arasında bir elektriksel potansiyel farklılığı var. Buna da membran potansiyeli diyorduk. Hücrenin o andaki elektriksel durumu e, neydi? E, membranın iç yüzü negatif, e, elektrik yüklü ise membran potansiyeli negatif, membranın iç yüzü pozitifse e, membran potansiyeli pozitif olarak adlandırılır. Yani her zaman membran potansiyelinden bahsederken bir hücrenin membran potansiyeli eksi otuzdur dedim. Bu ne demek oluyor? İç yüzünün eksi otuz olduğu. İşte e, Y hücresi diyelim ki şu sinir hücresi, nöronun bir örnek. Atıyorum e, bir nöronun e, potansiyel farkı artı yirmidir. yirmi milivolttur. Birimi de milivolt. E, dediğimizde ne düşüneceğiz? Direkt hücrenin içini düşüneceğiz. Hücrenin içerisinin artı olduğu ve potansiyel farkını da ölçüldüğünde artı yirmi milivolt olarak ölçüldüğü e, anlamına geliyor.
Yani sodyumların daha fazla olduklarını anlayacağız. Mü?
E, yani aslında potasyum e, içerideyken sodyumun içeriye girdiğini ve e, nispeten geçici olarak e, içeride daha normalinden daha fazla olduğunu, ama hücre dışından içine göre değil, ortamın.
Sodyumun daha fazla olduğunu. Sadece hücre içinden bahsediyorum ben.
Evet, süper, süper. Çünkü yani senin onu anladığını anladım ama arkadaşlara da belki açıklama olarak da faydalı olabilir.
Anladım. Tamam hocam.
Ee, hücre içine diyelim ki artı yirmi mi dedik? Artı yirmi milivolt hücre içerisine ne oldu?
Evet.
Normalde ne vardı? Sodyum da vardı, potasyum da vardı. Ama sodyum hücre dışına göre daha azdı.
Evet.
Ama artı yirmi milivolt olduğunda ne oldu? İçerisi negatif. E, içeride normalde o kadar potasyum, sodyum yok.
Normalde negatif.
İçeriye sodyum girişi oldu.
Belki potasyum e, çıkışı oldu, e, olur mu? Olmasın.
Olmuş olabilir.
Olmuş olabilir. Bir miktar her zaman hepsi oluyor.
Evet.
Dolayısıyla içeri giren sodyumların sonucunda hücre içi milisaniyeler mertebesinde geçici olarak pozitif.
Bazı miktarlar
Buna da depolarize olma deniyor.
Tamamdır.
Seninle güzel bir ders iletişimi yakaladık. Tamam mı?
Tamam hocam.
Süper.
Sıkıntı yok hocam. Ben zaten anlamaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Ama yok gerçekten e, yani a, anlamadığımız bir şeyi anlamış gibi yapıp ya da kendimizi ikna etmek yerine a, anlamadıysak anlamaya çalışmak.
Sormayı tercih ediyorum ben de bu yüzden zaten.
E, tabii ama bazı şeyleri de belki biraz araştırmak gerekir.
Kesinlikle.
E, bazı şeyleri de derste sormak gerekir. Onun ayrımını yapıyorsunuz zaten. E, nöronun, şimdi nöron neydi? Sinir hücresi. Nöronun membranına baktığımızda e, negatif, elektronegatif yani eksi. Burada eksiyi yazmadık ama elektronegatif olduğunu demiş. Eksi yetmiş milivoltlar civarındadır dinlenim durumunda. Ee, bu nedir? Her iki tarafında anyon ve katyonların yani eksi ve artı yüklü yüklerin e, simetrik olmayan yani asimetrik dağılımının sonucudur.
Giden slaytlarda önemli şeyler yok değil mi hocam?
Efendim?
Bu giden slaytlarda önemli şeyler var mı?
Hangi slaytta?
Ee, en son slide.
Yani e, hepsi önemli bunların aslında. Yani hepsi önemli ama sınav açısından soruyorsan onu benim konuşmalarımdan anlarsın.
Tamam hocam.
Ee, yani çünkü anlaşılıyor yani hani neyin daha vurgun, yani bu dersi alan birisi olarak bu dersi e, aldı dışarı çıktı şunu biliyor olması gerekir diye zaten bir şeyler söylüyorum.
بس لحد الآن ما حكيت إنه في شيء عم تقول لك من من طريقة كلامك. لا حكى بهي المحاضرة لسه اللي قبلها حكت شيء بسيط بس شغلات آه، أساسية.
Yani hepsi önemli ama e, siz dersi dinliyorsanız o zaman anlaşılıyor e, ne kadar, hangisi biraz daha önemli, hangisi biraz daha az önemli. O yüzden yorum yapmıyorum. Bu kadar. Devam ediyorum. Ee,
نجيب
hücre membranının e, iki tarafı arasında potansiyel farkını oluşturan en önemli faktörlerden biri potasyum iyonlarına geçirgenliğinin sodyum iyonlarına geçirgenliğinden yirmi kat daha fazla olması. Potasyum iyonları neydi? Hücre içine fazla, dışarıya doğru e, yirmi kat daha fazla hızlı geçebiliyor.
ما شاء الله.
E, hücre membranında bulunan sodyum potasyum pompası da e, ana faktörlerden biridir.
مم. ما شاء الله.
Hücre membranının iç e, dinlenim durumunda negatif potansiyel farkına sahip olmasında.
أثرت قدامي عقلك. جدا.
E, bunları tekrar ilerleyen slaytlarda tekrar böyle bir e, şey yapacağız.
مو مع الحاج يعني.
Alt alta ele alacağız.
Ee, ne dedik? Uyarılmamış durumda, yani dinlenim durumunda e, bir nöronda katyonlar e, hücre dışında yani pozitif, anyonlar da yani negatif yükte hücre içinde e, yer alıyor. E, potasyumu, e, membran potasyumu neydi? Sodyuma göre yirmi kat daha fazla geçirme özelliğine sahip. Membranın geçirgenlik özelliği var. Membran seçici geçirgen, kapılı geçirgenlik özelliği var. Bu membranın özellikleri biliyoruz. Ee, ve potasyuma geçirgenliği sodyumdan daha fazla. Dolayısıyla potasyuma geçirgenliğinden dolayı potasyumlar hücre dışına çıkıyor. Bu sefer ne oluyor? Ee, hücre içi denge bozuluyor. İşte sodyum potasyum pompası hücre e, dışına sürekli e, potasyumu hücre dışına sürüyor ve denge potansiyelini e, koruyor. E, hücrenin içi ve dışına devam eden pasif iyon akımları e, dengeleniyor. Potansiyel sahip sabit kalıyor hücre uyarılmadığı durumunda. E, membran dinlenim potansiyeli tanımını yapabiliyoruz. Neydi?
تليفونك أصلي.
Vücuttaki bütün hücreler membranlarının iç yüzü ile dış yüzü arasında bir elektriksel potansiyel farkına sahip ve buna da membran dinlenim potansiyeli, membran istirahat potansiyeli diyoruz. Arapçada bunun hangi kelime, hangisi kullanılıyor?
İstirahat daha çok yaygın hocam.
İstirahat mı?
Evet.
Direkt siz Arapça konuştuğunuzda yani siz e, anlaşılabilir.
İstirahat anlaşılabilir yani, evet.
Normalde kullanılan kelime ne?
İstirahat, evet.
İstirahat, tamam. Ee, ama dinlenimi de anlıyorsunuz mu?
Dinlenim Türkçe bir kelime, istirahat Arapça bir kelime.
Türkçe, Arapça mı istirahat?
Evet.
Çünkü ben ikisini de Arapça gibi düşündüm ama dinlenim Türkçe.
Yok hocam, dinlenim Türkçe bir kelime.
Hı hı. Farsça da olabilir. Olabilir. Ee, dolayısıyla artık bu konuşmadan sonra da membran istirahat durumunu ve potansiyeli tanımını biliyoruz. Epitel hücrelerinde eksi yirmilerdeydi, uyarılabilir hücrelerde e, çizgili kas kalpte eksi doksanlarda. Bu slaytı görmüştük aslında. Sinir hücrelerinde eksi yetmiş, eksi doksanlarda. Bu niye e, bunları tekrar, evet. Bir soru mesela, sodyum devamlı hücre içine girerken, difüze olurken, potasyum devamlı hücre dışına çıkarken, neden hücre, hücre içi sodyum ya da hücre dışı potasyum konsantrasyonu artmıyor? İşte bunu sağlamak için çalışan, enerji harcayan bir pompa var. Sodyum, potasyum A T P az pompası.
Bunu biliyoruz. Hücre içi, hücre dışı istirahat halinde bir nöronsa bu eksi yetmişlerde bir potansiyel farkı.
A T P az pompası.
Birimi de milivoltlar mertebesinde. Bu önemli arkadaşlar. İstirahat potansiyelinin devamından sorumlu, yani bunun sürdürülmesinden istirahat potansiyeli var ama bunu koruyan nedir?
<laughs> Yani ben tahtayı yazmışım boşa boşuna. Patlayacağız.
Hangi mekanizmalar istirahat potansiyeli sürdürülmesini sağlar? Bir, hücre içindeki hücre zarını geçemeyen negatif yüklü anyon, e, dev makromoleküler e, moleküller ve iyonlar. Mesela anyonik proteinler, bu çok önemli arkadaşlar. Hücre içerisinde, şimdi dışında da artı yük var, içinde de artı yük var değil mi? Potasyum da artı, dışında tamam klorür var ama hücre içine eksi diyoruz. Dolayısıyla hücre içini negatif yapan sadece bu sodyum potasyum değil. Nedir? Anyonik proteinler hücre dışında yok. Hatırlarsanız hücre içi ve dışı mı dağılım tablosunda baktık mesela A T P az'a baktık.
Evet.
Nerede sıfırdı?
Hocam ben takip etmedim orayı ya.
Tamam. Hücre dışında.
Kaçırdım orayı. Tamam.
Çünkü hücre içinde aktifti. Hücre dışında A T P A sıfır. Mesela anyonik proteinler nerede vardı? Hücre içinde vardı. Dolayısıyla anyonik protein diyebilirsiniz. Büyük makromoleküller de diyebiliriz. Makromolekülleri biliyoruz. Proteinler mesela makromoleküler yapıda. Dolayısıyla hücre içindeki negatif yüklü proteinler. Hücre zarının sodyum ve potasyuma olan geçirgenliğinin farklı, farklı olması. Neydi? Potasyumu yirmi kat daha fazla geçirebiliyordu. İkisini eşit oranda geçirmiyor. Tabii bir sürü faktör var. Potasyum artı bir değerlikli, sodyum artı iki değerlikli. Hani birinden bir, birinden iki ama öyle değil zaten. O kadar farklı mekanizmalar var ki yirmi kat daha fazla potasyum geçirebiliyor. Dolayısıyla o kadar karmaşa içerisinde hücrenin e, anyonik e, proteinleri, işte e, bu geçirgenliğin farklı olması karşılığında sodyum potasyum pompası ya da sodyum potasyum A T P az'ın e, e, A T P az hücrenin içinin negatif e, potansiyel farkının korunmasında oldukça önemli.
Tabii altı. Boş. Sıfır.
Dolayısıyla bu üç konu oldukça önemli arkadaşlar. Şimdi gelelim sodyum potasyum pompasına. Biraz detaylı ele alalım. Ee, Hodgkin ve e, Nees e, bin dokuz yüz on dokuzda doğmuş. altmış üç Nobel Tıp Ödülünü, e, ödülünü almış. Çok ilginç. iki bin onlarda vefat etmiş. Çok da yakınlarda. Son, biraz fazla yaşamış.
Fazla yaşamış hocam. Fazla yaşamış.
yüz. Yüz küsür değil ya, doksan, doksan bir.
seksen bir doksan bir ya hocam. Fazla hocam.
Bilemeyiz. Kişiye göre sağlıklıysa işte şeyse onu bilemeyiz. Hedefim başka herhalde. Sağlıklı uzun ömür versin.
Yok hocam, sıkıntı yok benim için ya. Bana bana bir etkisi yok hocam yani yaşayabilir.
Fazla geliyor. Hmm. Peki.
هلا بس الدكاترة بعرف عايشوا على Ha?
Şimdi istirahat halindeki bir hücrede sodyum potasyum pompası dedik ki ne dedik?
هلا بس الدكاترة بعرف عايشوا عليه.
Hücrenin içerisinin negatif olması ve dinlenim durumunda membran dinlenim potansiyelinin negatif olmasını sürdüren kuvvetlerden biri neydi?
Evet.
Mekanizmalardan biri sodyum potasyum A T P az.
Sodyum potasyum pompası.
Üç tane şey saydık onu. Bunlar önemli arkadaşlar. Dolayısıyla bu A T P az ne yapıyor? Dışarıdan üç tane sodyumu içeri gönderiyor.
S
İçeriden de e, e, dışarıdan pompalanan sodyum üç, içeriden e, pompalanan e, potasyum da iki.
Hı.
E, üçe iki. Hücre zarında yer alan, aktif taşıma yapan bir enzimdir bu pompa. Enzim nedir? Bir proteindir aslında. Protein yapıdır. Dolayısıyla e, ben niye çok bağırıyorum?
غلط أربعة.
Sanki sesim duyulmuyor diye biraz bağırıyorum ya boğazım. Niyeyse böyle bir
Hücrenin istirahat potansiyelini koruması.
su içeyim.
Çok özür.
Hayır hocam, gayet net.
احكيها بصوت عالي ليش
Sizin kaçta şeyin servisiniz?
Üçte hocam.
Hmm. Yetişecek mi? Yetişiyor musunuz?
Yetişiyoruz.
Ne yapalım?
Bitirelim hocam.
Hı? Kaç slide kaldı?
Hocam eğer bu eğer
Yedi, yedi slide kaldı hocam.
on slide kaldı hocam.
Yetişir misiniz?
Yetişiriz hocam.
Ha, tamam, bu bitiyor o zaman. Bundan sonrakini devam edeceğiz zaten.
tamam hocam.
Ee, sodyum potasyum pompası hücre zarında yer alan aktif taşıma yapan bir enzim.
أنا طلع عم بقول إنه خلينا نخلص قبل ما ينتهي الموضوع، خلص الملف. ما بت بتريلم.
Bu önemli.
لا قبل
Hücrenin istirahat potansiyelinin korunması, iyon dengesinin sürdürülmesi ve hücre hacminin kontrol edilmesi açısından önemli bir proteindir, enzimdir.
هيك قصدي، ما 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 طلعت عليك. ما فينا نطلع فيك نطلع فيك شباب.
Hücre içinden üç sodyum iyonunu dışarı atar, hücre dışından iki potasyum iyonunu içeri alır. Böylece hücre içi negatif kalır. Ee, konsantrasyon gradyanlarına karşı gerçekleştiği için enerji gerektirir ve aktif taşıma olur.
هيدا مهم.
Eski sınavlarda mı? Sormuş muyum?
Bu biyoloji sorusuydu.
Ha, burada biraz önceki soru mu?
Biyoloji sorusu.
Vardır.
Biyolojide vardı hocam aynı konu çünkü.
Var.
Ama bunun aynısı değil.
Hocamız sormuştu bunu.
Bundan değil. İyon kanalların geçirgenliği.
Neyse, de şimdi vakti iyi değerlendirelim. Nasıl soru o muydu, bu muydu, bu konu uzar.
Konu.
Biz devam edelim. Ee,
Kanal
Kanal, kanal.
Neydi? Hücre içindeki üç sodyum iyonu pompaya bağlanır. Pompa A T P molekülünü bağlar. Fosforilasyonla A D P'ye hidrolizlenir. Ee, açığa çıkan fosfat pompayı fosforile eder. Bu işlem pompanın şeklini değiştirir. Dışarıya açık hale gelir. Ee, önce içe açıktı, sonra dışarı açık hale gelir. Sodyum iyonlarının dışarı salınması, potasyum iyonlarının bağlanması ve içeriye alınması ve tekrar defosforilasyonla eski haline dönme. Bu döngüde bir A T P harcanıyor. üç sodyum dışarı, iki sodyum içeri taşınıyor. Dolayısıyla net yük bir pozitif yük olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla pompa elektrojenik, yani elektriksel açıdan önemi olan, e, bir, e, öneme sahip. Önemli bir slide.
Sen
İstirahat membran potansiyelini korur. Hücre içi iyon dengesini sürdürür.
açıdan.
Hücrenin hacmini kontrol eder. İkincil aktif taşımaya temel oluşturur. Yani birincil aktif taşımanın gerçekleşmesini. Ee, burada bir video var. Bunu artık yarın, e, bence izleyip devam edelim.
Tamam hocam.
Sonra bitiyor zaten. Bunu yarın buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Tamam.
Okey.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler hocam.
Abi hem برا.